Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir video çekelim dedik arılarımızdan. Körük yakmadım arkadaşlar. Şimdi yapacağım işlemi söylüyorum size. Ben arılarımı buradan nakil yapacağım. Biz Gökçeada'dayız. Allah kısmet ederse Konya Beyşehir'e taşınıyoruz. Arılarımdan da iki tanesini götüreceğim. Bu iki arıyı götüreceğim arkadaşlar. Yalnız kendi aracımla götüreceğimden yer kaplamasın diye bu kovandan alıp bu kovana aktarmam lazım. Bu kovan 5 çıtalık. Şimdi ben bakacağım, muhtemelen 4 çıtaya düşmüştür. Diğeri de 5 çıtaydı. Onu da düşüreceğim 4 çıtaya. Sonra artık arılarımız tek kovan olacak ama iki farklı şey olacak. Araya bir bölme yeri gibi bir şey ayarlayacağım ben şimdi. Çıtaya muhtemelen şey saracağım. Arkadaşlar çuval saracağım. Çuval sardıktan sonra bundaki arıları buna aktaracağım. Onun üstündeki çuvalı da buna koyacağım. İnşallah güzel bir işlem olur. Tek olduğum için çok güzel bir video olmayabilir ama beğeni ve yorumlarınıza destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Yavaşça arımızı açıyoruz. Evet. Faaliyet var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç arımız? 2, 4, 5. Bir de şu var, 6. Evet, ön tarafını propolisle doldurmuş. Arkadaşlar bunu kovan silkelersek biz <laughs> arı bize saldırır. <laughs> Körük de yakmadık. Herhalde bizim işlem sonraya kalacak. Bir de şuna bakayım arkadaşlar. Buna aktarma durumumuz olur mu dedim ama olmaz. Neden? Çünkü bu arımız kovanda değil, ballıkta duruyor zaten. Öyle söyleyeyim. Kovan içi çalışma var. Çok güzel. Bu arımız da 2, 4, 5 çıta. Ama ben bu ikisini de 4'e düşürmeyi düşünüyorum. Ya da bir tanesini 4'e düşüreceğiz. Çünkü evet, şu an çıktılar. Arkadaşlar gerekli malzemelerimiz olmadığı için bu işlemi yapamayacağım maalesef. Ama sonra ben size bu işlemi göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.